Herkese merhaba. Aman dikkat! Aç olduğunuzu düşünmeniz bile bağışıklık sisteminizi değiştiriyor. Hepimizin karnı arada sırada açlıktan guruldamıştır. O ses sadece bir atıştırmalık yemek istemenin sesi değil, aynı zamanda Rabbimizin vücudumuza yerleştirdiği bir dizi karmaşık sistemin ve tepkinin de sesidir. Açlık hissi vücudumuzun enerji ihtiyacını hatırlatmakla kalmaz, bağışıklık sistemimizin şekillenmesinde de önemli bir rol oynar. Peki ama bu muhteşem düzen nasıl işler? Beynin açlık ve tokluk algıları hayatta kalma mücadelesi veren vücudumuzun tüm organlarını nasıl yönlendirir? Açlık ve bağışıklık arasındaki bu ilişki bedenimize verilen sinyallerin çok daha derin, hikmetli ve karmaşık bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Her bir hücremizde tecelli eden bu ilahi sanat, vücudumuzun bir bütün olarak nasıl mükemmel bir denge içinde yaratıldığının kanıtıdır aslında. Kısa süreli açlığın faydaları. Açlık hissi oluşan kişilerde çoğu zaman yorgunluk, halsizlik ya da tahammülsüzlük fark edilebilir. Oysa bilimsel araştırmalar kısa süreli açlıkların vücuda zarar vermediğini, aksine bedeni yenileyen sistemi harekete geçirdiğini gösteriyor niteliktedir. Açlık dönemlerinde vücut harcadığı enerji miktarını azaltır ve temizlik moduna geçer. Bu süreçte otofaji adı verilen olağanüstü bir mekanizma devreye girer. Otofaji kelime anlamıyla kendini yeme demektir. Ama burada kastedilen hücrelerin eski, hasarlı ya da işlevini yitirmiş kısımlarını parçalayarak yeniden kullanmasıdır. Yani vücut gereksiz yüklerinden bu temizlikle kurtulur. Adeta bir iç bakım yapar. Bu süreç bağışıklık sistemine de iyi gelir ve güçlendirir. Eski bağışıklık hücreleri temizlenir, yerlerine daha genç ve etkili savunma hücreleri üretilir. Kısa süreli açlık böylece hem savunma sistemini yeniler hem de iltihaplanma eğilimini azaltır. Bazı araştırmalar aralıklı oruç uygulamalarının diyabet, kalp damar hastalıkları ve yaşlanmayla ilişkili iltihap süreçlerine karşı da koruyucu etkileri olabileceğini ortaya koyuyor. Ancak bu noktada denge çok önemlidir. Uzun süren ya da aşırı kısıtlayıcı açlıklar vücudu güçlendirmek yerine zayıflatır. Bağışıklığı düşürür ve stres hormonlarını artırır. Vücudun ihtiyaçlarını göz ardı eden her türlü aşırılık fayda yerine zarar getirir.
Kısa süreli açlıklar ise doğru uygulandığında bedeni tazeler, hem hücreleri hem zihni dinlendirir. Bazen sadece birkaç saatlik açlık bile vücudun kendi iç sesini duyabilmesi için yeterlidir. Beynin algısı. Açlık hissinin merkezi beyinde yer alan hipotalamustur. Bu küçük ama hayati bölge adeta vücudun kontrol kulesi gibidir. Kanımızdaki glikoz miktarını, hormon seviyelerini, hatta bağırsaklarımızdan gelen sinyalleri sürekli izler. Enerji düşüşünü fark ettiğinde yalnızca yemek bul komutu vermez, eş zamanlı olarak bağışıklık sistemine de mesaj gönderir. Çünkü vücudumuzun savunma sistemi enerji bakımından oldukça masraflıdır. Savunma hücreleri üretmek, iltihap süreçlerini yönetmek ve hastalıklarla savaşmak için ciddi miktarda enerji gerekir. Hipotalamus bu dengeyi korumakla görevlendirilmiştir. Eğer enerji depoları azalmışsa bağışıklık sistemine şimdilik gücünü koru sinyalini gönderir. Vücut açlık döneminde enerjisini öncelikle hayati organlara yönlendirir. Beyin bu süreçte hormonlar aracılığıyla tüm vücuda sıkı yönetim ilan eder. Kortizol ve adrenalin gibi stres hormonları devreye girer, kalp atışı hızlanır, kan şekeri yükselir, sindirim yavaşlar. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermemesi için fren mekanizması devreye girer. Kısacası beyin hem yakıt yönetimini hem de savunma stratejisini aynı anda yürütür. Daha da ilginci, bu düzenleme yalnızca fiziksel açlıkla sınırlı değildir. Kişi gerçekten aç olmasa bile beyin enerji azlığı sinyali aldığında aynı mekanizmaları başlatır. Açım hissi sadece bir mide mesajı değil, beynin tüm savunma planını yeniden düzenleyen güçlü bir uyarıdır. Bu da düşünce gücüyle bedenimiz arasındaki bağlantıyı fark ettirir. Düşünmek bile yetiyor. İlginç ama gerçek. Beyin her zaman gerçek ile düşünce arasındaki farkı net biçimde ayıramaz. Kişi gerçekten aç olmasa bile yemek bulamıyorum veya enerji kaynağım tükendi düşüncesine kapıldığında beyin bunu fiziksel bir sinyal gibi algılar. Böylece hipotalamus ve stres merkezleri harekete geçer. Tıpkı gerçek açlıkta olduğu gibi hormon dengeleri değişir. Bağışıklık sistemi kendini geri çeker. Bu durum zihinle beden arasına yerleştirilmiş muazzam bağı gösterir. Düşüncelerimiz beynimiz aracılığıyla tüm vücudumuza yayılır.
Endişe, korku veya kıtlık duygusu ne kadar güçlü hissedilirse savunma sistemi de o kadar temkinli davranır. Bir başka deyişle açlık hissi bazen mideden değil, zihinden başlar. Araştırmalar yalnızca açlık düşüncesine maruz kalan kişilerin bile bağışıklıkla ilgili bazı genlerinin daha düşük düzeyde çalıştığını ortaya koyuyor. Yani beynin algısı vücudun gerçekliğini değiştirebiliyor. Bu nedenle açlık hissini fark etmek ama paniğe kapılmamak önemlidir. Çünkü beden düşüncelerimize, ağzımızdan çıkana inanır. Bazen kısa bir dua, birkaç şükür cümlesi veya derin bir nefesle şu an güvendeyim hissi bile beyine sakinlik sinyali gönderir, savunma sistemini yeniden dengeye çağırır. Aslında bu insana verilen muhteşem bir hatırlatmadır. Bedenimiz yalnızca yaptıklarımızla değil, düşüncelerimizle de şekillenir. Unutmayın, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.